Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 17 Ekim 2024 duygu ve düşüncelerimle sizlerle beraberiz. Evet, dün canlı yayına çıktık. Keyifli bir canlı yayındı, yine değişik bir canlı yayındı. 1000 küsür kişi katılmış toplamda izleyen, sağ olsunlar, var olsunlar. Ama bugün bizim için önemli günlerden bir tanesiydi. Neden önemli günlerden bir tanesiydi? Adliyede bir gün daha <laughs> geçirdik. Evet, benim meşhur adliye mevzularından bir tanesini daha bugün yaşadık. Bugün itibariyle İstanbul Çağlayan Adliyesi'nde bir davam vardı. Ona gittim, ona katıldım. Dava önümüzdeki seneye uzadı. Yani haklıyım, delil sunmak istedim. Fakat delili şey olarak istediler, CD olarak. Yani videoda delili dedim ki yani daha önce seyrettirmiştim hakime başka bir mahkemede. Bunda da seyrettirebilirim belki dedim. Dedi ki onu şey olarak verin dedi. CD'ye kaydedip verin dedi. Maalesef CD'ye kaydettirip vermek zorundayız. CD'ye kaydettirip nasıl vereceğiz onu da bilmiyorum. Çünkü CD artık kullanılmayan bir şey. <clears throat> Benim bilgisayarda CD yazarı yok. Bulmam lazım. Bir defa CD bulmam lazım. Arkasından CD'yi kaydettirmem lazım. Yani kaydetmem lazım. Arkasından da adliyeye tekrar gidip dilekçe eşliğinde vermem lazım. Oo, uzun bir iş. Bakalım, arıyoruz. Bir arkadaş bulduk. Abi dedi, biz dedi videoyu CD'ye çekeriz. Yani sen videoyu bize başka formatta ver. Yani USB'de getir. Biz onu CD'ye çekeriz dedi. Tamam dedik. Şimdi ben onu videoyu kaydettim. İşte önümüzdeki günlerde arkadaşa ulaştıracağım. CD'ye çeksin. Ondan sonra da gidip adliyeye teslim edelim. Yani Çağlayan yolu bir kez daha gözükecek bize. Önümüzdeki hafta umut ediyorum. Bunun haricinde dediğim gibi adliyede yine bir gündü. Çağlayan Adliyesi inanılmaz kalabalık bir adliye. Dava ben biter, sonuca bağlanır diye bekliyordum ama bağlanmadı. Bakalım göreceğiz ne olacak, ne bitecek. Adliyelerde devam edeceğiz. Önümüzdeki ay iki davam daha var. Onları da göreceğiz.
Ne oluyor, ne bitiyor. Ondan sonra hepsi patır patır patlayacaklar, kafamıza kafamıza vuracaklar gibi gözüküyor. Ama bugünkünden ümitliydim de işte uzaması pek iyi olmadı. Bakalım. Adliyelerde gün geçiriyoruz. Ne yapalım? Vakit geçiriyoruz. Oluyor artık böyle şeyler. Alışkanlık oldu. Adliye ikinci adresimiz <laughs> gibi yani. Beni evde bulamazsınız, adliyede bulacaksınız. Her ay bir sefer gidiyorum. Yani ortalama her ay bir sefer. <clears throat> Bir sefere denk geliyor. Dediğim gibi hafta sonu bir canlı yayın yapabiliriz. Büyük ihtimalle İngilizce de yapabiliriz. Bakalım, göreceğiz. Önümüzdeki 15 gün içinde değişik bir makarna tarifiyle karşınıza çıkacağım. Onlar önümüzdeki günlerin programları. Bugün dediğim gibi biraz yorucu geçti. Adliyedeydik işte. Hem yorucu hem sıkıcı. Erken gittim. Dedim hani gelmeyenler olursa davayı alırlar diye. Öyle bir şey yok tabii. Adliye <laughs> gelmeyen olsa da vaktinde giriyorsun. Çünkü karşı tarafın avukatı varsa o saate göre <laughs> geliyor yani. Erken biten dava, gelmeyen dava falan gibi bir şey söz konusu değil. Sen davanı vaktinde görüyorsun. Böyle değişik bir gün yaşadık adliyede. Sağlık olsun. Biz de bunu hak ediyoruz, bunu yaşıyoruz. Siz de neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin.